Ben Gökhan İplis kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Haftanın ilk videosu Dream League Soccer iki bin yirmide online maçlar yapacağız. Arkadaşlar neden video atamıyorum? Bunu gönderi kısmında, topluluk kısmındaki gönderimde görmüşsünüzdür. Ee, abimin rahatsızlığı için İstanbul'a geldik arkadaşlar. Cuma günü geldik ve Cuma gününden beri zannedersem sadece bir video atabildim. Çok fazla video atma şansını elde edemiyorum. Ee, temel nedenini söyledim. Hastaneye, abim şu an hastanede. Ben de arkadaşlar gün içinde kendisinin, e, yani gün içinde doktorların yanına gitmeye çalışıyorum. Orada da e, bilgi süreci olsun, işte keyifsizlik olsun. Arkadaşlar çok da video atamıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. E, geçmiş olsun dileklerinizi ve dualarınızı alırım. E, şöyle bir şey yapacağız. Bir online maç yapalım dedik. Yani Dream League Soccer on dokuzda çekebilirdim ama Dream League Soccer yirmi çekmek istedim. Biraz kolay bir rakip gibi geldi ama bu arkadaşlar bu rakipler, e, çok da kolay olmuyor. İstediğiniz kadar kolay değil. İstediğiniz gibi yani gelmeyebiliyor bazen.
So, the referee gets his match underway.
Golovin, Jason Denayer, Schmidt.
Both teams more than capable of winning it.
Yani her kolay dediğiniz takım kolay değil.
Which way is it going to go? It's with the striker.
Caputo.
Has a crack from distance. Oh, that's confident goalkeeping there.
O da uzaktan şut bugu denilen bir şey var.
He chooses to throw this one out.
Çoğu oyuncunun kullandığı.
It's Messi with the ball.
Çok güzel pas Sergio Agüero'ya doğru ancak Agüero için çok da kaliteli bir top oldu söylemez.
Good ball.
Caputo, Witsel. İşte bu pas yapıp ee, dalgınlıktan faydalanan oyunculardan biri bu kardeşimizde.
Defender there back on the ball.
Sergio Agüero. Çok güzel bir pas.
That's lofted upfield.
Suarez'e doğru ayarlayamadı kızını. Heaton hata yapabilirdi.
Maguire.
Maguire, Verratti, Suarez çok güzel pas. Rafa gelmedi.
Passed well.
Caputo. Orta saha mücadelesi gibi bir oyun. Top kapmak zor.
Denayer.
Çünkü sürekli pas yapıyor. İşte ancak bu tarz topları kapabilerek oynayabiliriz.
That's nicely played.
Kepa, Mesut. Çok güzel pas Suarez'e doğru. Luis Suarez hızını kullanabilecek mi?
And he stayed onside.
Jason Denayer bir o kadar da tecrübeli kendisi. Bu arada rakip boyundan mı çıktı?
He must score. It's Suarez.
Bir şut ve gol.
And it's hard into the bottom corner.
bir sıfır öne geçtik. Rakip neden orada durduğunu pek de anlamış değilim ama evet, ilginç bir pozisyon.
Let's see that one again.
Çok ilginç. Ben de gollerden sonra sol üstlerde bir şeyler çıkıyor ama anlamış değilim sebebini.
Celebrations are over, so the ref starts things up again.
Axel Witsel.
And with the defender now.
Cancelo. Çok güzel pas Samuel Umtiti.
The assistant gets his flag down.
Yapacak hiçbir şey yok. Caputo.
He's onside.
Yalnız bir o kadar kötü bir orta. Çok kötü orta.
Kepa Arrizabalaga.
Back towards the centre.
Suarez, Agüero. Çok güzel. Eriksen'e doğru. Eriksen. Rakip. Rakip maçı hükmen kaybetti. Çok ilginç. Beklemiyordum. Bir maç daha yapalım. Sezon formatı uzatmalar penaltılar yapmışlar. Yani beraberliği kaldırmışlar arkadaşlar. Bu da e, ilginç bir detay. Ve kolay bir rakip daha geldi. on üçüncü lig rakipleri kolay. Çerez rakipler geliyor gibi. Tabi buradan da galibiyet çıkartmak zorundayız. Her çerez dediğimizde çerez olmuyor maalesef arkadaşlar. Zorlu rakipler de gelebiliyor.
So we're underway, and the players really looking forward to this game.
Adamın kadrosu kötüdür ama yaptığı mücadele takdire şayandır.
And out for the throw-in.
Çok güzel Agüero'ya doğru.
Aguero in possession.
Agüero bir orta.
Verratti shoots.
Verratti vuramadı.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Suarez yakalarsa golü atar.
Here's Suarez.
Gelmedi. Şimdi Messi'ye doğru.
Shoot. He got a good hand behind that.
Messi korner.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again. The ball is swung into the danger area.
Cancelo çok iyi yere kesti.
Aguero shoots.
Agüero muazzam bir kafa.
And there it is. Goal. Well, this player really is exceptional in the air.
Sergio Agüero çok güzel yere vurdu.
And there's no surprise there, the ball ended up firmly in the back of the net.
Tekrarını izleyelim. Çok uzak.
Here's a replay of that great goal.
Müthiş bir kafa. Yere sektiği için kalecinin yapabilecek hiçbir şeyi yoktu. Bu arada görüntü kalitesinde ee, Full H D oynuyorum bildiğim kadarıyla ama emin değilim gene de.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. Hoisted upfield now.
İyi bir pas sayılabilirdi.
Kepa picks up the ball.
Şimdi Kepa çok uzun oynadı. Agüero'ya doğru. Agüero. Agüero orada defans. Hutchinson.
Played back to the goalkeeper.
Eriksen.
Cleared upfield.
Abi çok ilginç bir şekilde oynuyor. Gol şansı.
A great chance here. This is Mertens.
Mertens kaleci.
That one has gone out of play.
İlginç.
The replay will give us a closer look.
Yani yüksek top taktiğini Dream League Soccer on dokuzda çok kullanılan taktiği beyefendiler burada kullanıyor.
And that one swung into the box.
Ve çok çalışmış belli bu taktiklere.
Lovely passing here.
Şimdi Agüero yakalayabilecek mi? Yakalayamadı. Geriye doğru oynayacağım arkadaşlar. Ben de riske etmeye gerek yok.
Safety first, back to the goalkeeper.
Mor. Oynasın yani. Çok da üstüne gitmek istemiyorum. Çünkü defans arkası attığı her top benim için tehlike anlamında.
Good distribution.
Bergwijn. Maguire.
He's unstoppable with the ball.
Ya, oyun taktiğini tamamen defans arkası toplara yerleştirmiş bir ekip.
Oh, what a pass.
Mertens.
And this really takes the pressure off the defence.
Tabii bizim de yapabilecek bir şeyimiz illaki vardır.
That's good link-up play.
Biz deneyelim bunu.
Here's Ozil. He dribbles the ball forward.
Şimdi Özil offside, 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 offside.
Here's Ozil. The keeper collects that one.
Oo, offside değil mi? Mor.
Samuel Umtiti rahat bir top bizim için.
Alaba.
David Alaba. Sergio Agüero.
Suarez.
Messi ve sağ kanattan Mesut geldi. Mesut.
Great understanding between this team.
Messi.
And we're entering stoppage time now. We're only going to have one minute of stoppage time today.
Çok güzel paslaşmalar. Luis Suarez.
It's Suarez.
Bir pas daha. Sergio Agüero'ya doğru.
Guerrero with the ball. An opportunity.
Kaçırması mümkün değil.
He's scored a brace.
Sergio Agüero iki sıfır.
Let's see that one again.
Evet. Verratti muazzam bir pas. Tabi defans hatasını göz ardı etmek gerek. Göz ardı etmemek gerek ki.
The score two nil. The next goal will prove to be decisive.
Şu an için rahatız. iki sıfırlık üstünlük. Her şey yolunda. Messi, Verratti,
forty-five minutes left of the game. Can the losing team come back from two nil down?
Agüero, Suarez pası Messi'ye doğru.
It's Messi with the...
Messi, Suarez gelmedi.
It's Messi!
Şimdi defans arkası oynayacak. Defans arkası oynayacak ama biz de bunun farkındayım.
The striker picks it up.
Yani oyun stilini öğrendiğim için ona göre bir dizilim yapmak zorundayım.
At the striker's feet.
Bakın müthiş bir pas. Suarez'e doğru.
Solidly taken ball.
Suarez. Kırmızı olması lazım. Sarı kart.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Danilo.
Messi to take it.
Ya, rahat bir şut.
Well taken by the goalkeeper.
Bu kadar kötü kullanacağımı düşünemedim. Khedira.
Good distribution from the keeper there.
Hata yapma lüksü var. Danilo uzun oynayacak.
Defender is on the ball.
Hutchinson kanatlara doğru uzun oynamayı düşünüyor. Oyuncunun oyun stili bu şekilde. Tabii ben de biraz daha kapalı oynadığım için, yani kapalı derken rakip toptayken ee, ileride basmıyorum.
Great pass. Striker's ball.
Cancelo sol kanattan geliyorlar. Tehlikeli pozisyon olabilir.
Just can't seem to get into this. The shot's off.
Tehlikeli pozisyon olabilir.
This is Mertens, and it's in off the woodwork.
Mertens.
Let's see how this sub changes things. It's two goals to one now.
Hatam var mıydı? Hatam yoktu bence.
It's Messi with the ball. They're coming forward, trying to get the equaliser.
Suarez.
Perfectly executed.
Dadashov.
This is Moore.
Mor. <laughs> Oyun stilini o kadar çok fark etmesi çok benzer oynuyor zaten.
Picked up by the defender. They get it away. Distributes the play.
İnanılmaz benzer oynuyor şu an için.
Oh, this is crisp passing. Ball's crossed the line, it's out of play. Well, the players are warming up on the touchline. Is it time for a change? Let's see what difference the change makes.
Messi çıkarmak zorunda kaldık.
Throw in taken short.
Şimdi Umtiti.
And that's well out. Here's Kane.
Harry Kane. Uzun oynadık. Suarez'e doğru. Suarez. Luis Suarez.
A close lead here, but can they hold on till full time?
Suarez orada Danilo. Hutchinson.
And that's cleared upfield then.
Artık bitmek üzere. Kaleci çıkardım. Oo, kale bomboş.
That's great determination.
Kale bomboş ve sol kanattan oynayacak Umtiti.
Striker's ball.
Bergwijn. Çok tehlikeli geldi. Maguire. Kepa. Çok iyi yere ancak oradan gol gelmedi. doksan artı üç son pozisyon.
Danilo.
Uzun oynayacak Danilo.
Danilo. Good clearance. The board has gone up, and we're going to have three minutes of stoppage time.
Bitti. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İki tane online maç, online maç oynadık. İkisini de kazandık.
Well, that's definitely the right choice for me.
Biri rakip kaçtı. Biri de ise biz de iyi bir performans ortaya koymayı başardık.
He put in more than a hundred percent, and the man of the match award is
Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.